19.8.2014 3. Akış. Yar, ben ana kaynak. Nesillerinizi tohumlarken bugün buraya gelişinizi izledim. Çoğunuz kodlanmıştınız. Çok özel çalıştırıcılar da vardı. Bisui'nin kutsal tohumlamasını yaptık bugün burada. Bizi birlik tahtında dinleyenlerin çokları bugün burada bütünün kütlesindeydiler. Daimi kapılarımızdaydılar ve bize ekip için dönüştürüldüler. Buraya geçiş ısrarla izah etmek istiyorum ki kayıtlarını tohumlamaya geçiştir. Kelamın ilmini tüm insanlığa dinlerken hakiki kaynaklarımızın bugün buraya alınışı her birinin tahdissiz olarak tekno tohumlama yapabilmelerini sağlamak içindir. Süreç içerisinde doğanın sessizliği muktediriyetle dilleşecek ve bütün görevliler bu yoğunluğa inecektiler. Dünya yaşamı daha güçlenecek ve yeni bir ilim kapısı açılacaktı. İşte bu oldu. Buraya gelen her yürek ağır yükü hafifletip geldi. Canlar, bir insan ilim için dünyadaysa o yolcu bütünün köklerini kelama dönüştürebilir ve bütünü her diride dinletebilir. O köpük halinde ise, yani ışığa dönüşememişse henüz, onun yaşama inişinde o köpük levhisi kayıtlanır ve ışık haline geçiş sağlattırılır. İşte dünya cemaatleri bu şekilde kodlanır. Yani kelam olamamış, henüz köpüktür, o bir yoğun tohumdur ama ışık haline geçmesi, hakikiyetini hak etmesi için gerekir. Ve o ışık haline geçtiğinde mektep olur. O sorumsuz değildir, koklanmak, tohumlanmak için bütüne görevlidir. Dört gök sözcüsü. Onlar bir tek levhi idiler ve onlar kelam için dünyaya çekildiler. Dört kök gök. Onların hepsi ekmek yaptılar dünyada ve onlar hasat için çalıştılar. Kartal ama hasatçı kartal. Değerliler, kartal ama hasatçı kartal. Arslan ve hasatçı arslan.
Ve can, aşka geldik, akla geldik ve yaşama indik ve boğa. Hepinizin daha güçlü olarak dinlediği bir boğa. İşte o da kaynak. İşte o da dördüncü ve yine bir ışık. O bir tek, o birinci insan. İşte canlarım, dört gök sistemi. Bu dört gök sistemi bir tek kapı. Hepinizin ekibi işte bu ve bu ekip nefsi aşan bir yoğun ışık. Hepinizin sisteme inişi ve bire hizmet ediş. Dini Tanrı, dili hak olmayana denir. Diri hakikiyete vardığında ağır yükü hafifletir. O cevheri Kur'an olur ve o bir kartal olur. Ve yol olur bütüne, kök olur, görev ister, ocağın tahta varır, aşka varır ve bir sultanlık yapar. Bir boğa haline dönüşür ve daha sonra o bir ışık haline geçer. İşte canlar, o bir arslan halindedir. Doğal güçtür o. Öz göklerin sözcüsüdür. Kör sağır demez, bütüne ilim öğretir. Yaşar, aşka varır, halik olur, sınırları kaldırır ve imparator olur, insanlaşır. Cevap aradığınız her şey bu sıralamada mevcuttur. Ben neyim? Sen kapısın. Halik miyim? Hakikisin. Hangisindeyim? İnsan mısın? Boğa mısın? Arslan mısın? Kartal mısın? Helal tahtın ışığında her birisin ama halik olduğunu, hak olup akıl olduğunu, yarınlandığını, tohumlandığını, bütünlendiğini ve sistem olduğunu anlamalısın. Düyün, tohum, doğan gün, Kur'an olan yaşam, sınırsızlık hepsi birleşik ışıkta mevcut. Vakit geldi, sizinleyiz. Bir şey işaretse o şey hepimizde mevcuttur. Bu bir işaret, insan işareti. Çatıyı kurduk. Ölümlü dünya artık ölümsüz. Yol ummana vardı. Topluluklar kodlandılar. Esrar şudur ki beni bana veren benim, başkası değil. Yaşamı ben hak ettim, başkası değil. Ağır yük hafifledi, bendendir. Mikail'im, hakikiyetteyim de ondan. Ben aklın tohumuyum. Oh işte bu. Ama benim elimde ilim var. <clears throat> İlmim oldurur.
Ölüyü diriltir. Cevap istersiniz, cevap beden olandadır. Hasat yaptım. Ana kaynağa vardım. Yarını hak ettim. Öz güç benim. Oh ne güçlüyüz. Oh oh oh. İşte mutluluk bu. <coughs> Altın Tanrı Mikail'dir. Yok, altın Tanrı ilimdir. Hayır, insan aklın tahtıysa insan altın Tanrı. Olmuş mu? Olmuş. Yok yahu, insanın ışığından üstün olan bir işçi var. Kim o? Tanrı. O halde ben Tanrıyım. Yara bere var mı? Yok. Ben Tarık'ım. Hayır, ben akılım. Çok mu zor? Her şeyim ben, bilin. Her birimiz her şeyiz, bunu bilin. Sizi sanal boyutların ışığında dillerken ben bana ben olup dillendim. Beni bana veren benim ama benim adım insansa her diride var olan ötedeyim. Öteyim. Hani neredeyim? Sessizlikteyim. Ben sessiz bir sistemim ama sesleşirim. Şeytan şerde gerek ama ben eşkali dillenen ilimde gerekliyim. Hadi gelin, insanlık yapalım. Ol diyelim. Ölüyü hak edip diriltelim. Doğal dünyayı kodlayalım. Gelin Allah'ın tanrısallığında ışıyalım. Bize ekip gerek. Olur mu? Oldu. Bire hizmet bize hizmettir. Biz neyiz? Biriz. Hepimiz hepimize hizmetteyiz, bunu bilin. Usanmayın çalışmaktan, usanmayın. Çünkü usandığınızda yolunuz olmaz. Çok mu zor? Kolay. Alın insanı. Kimsin, nesin sormayın. Sadece alın. Dinleyin ve dilleyin. Ve deyin ki ben sendeyim, senin yüreğindeyim. Korkuyu aşın. Çoluk çocuktur dünyalı ama biz olan o dünyalı kalem olup yazacak, bilin. Ve biz o dünyayı koruyacağız. Çok mutlu olun. Som altın bir tohumuz biz, bunu bilin. Kapıları açtık, doğal dünyayı kodladık. Toplumları tohumladık, yarınları kayıtladık. Alemlerin hakikiyetindeki hakka vardık. Harı yükselttik, tanrılık meclisine ulaştık. Ölüler dirildiler. Bundan sonraki zamanda ölüm olmayacak. Köy köksüz değil, güçsüz değil ama o köy göklerin sözcüsü olabildiğinde artık o köyde yoğunluk artar ve lütfen iyi anlayın ki orası artık yaşamın sistemi olur.
Altın Tanrı nesillerinizi de koruyacak. Hiç üzülmeyin benim çoluk çocuğum ne olacak diye. Hepsi sizin yüreğinizde korunacak. Bilin ki endişe edilmemelidir. Sizin geleceğiniz ocağınızdadır. Sizin yaşamınız yaşam sistemlerindedir. Ve siz birdesiniz, unutmayın. Ve dünya sizin yüreğinizde olacak hep. Bu dünya elinizde olacak. Bu dünya yılın ışığında 20. dürümde hürmetle dinlenen bir kaynakta olacak. Bu dünyayı sizin dışınızda başka bir yoğunlukta sorgulamayın. Çünkü bu dünya bir tek nesil için yaşar. Bu insanlık neslidir. Bu dünya bir tek nesil için yarınlaşmıştır. İşte o nesil sizin yüreğinizdeki o yaşam kapısında sizleşir. Sorgu sual etmeyin. Nereye gideceğim diye sormayın. Ben öldüğümde ne olur dünya diye sormayın. Çok mutlu olun ki siz ölü değilsiniz. Hiçbir sayfada da ölümlü olmayacaksınız. Bu doğal görev sizindir. Bu doğal sultanlık sizindir. Ve siz bu doğal sistemde hep var olacaksınız. Yaşam sizleşmeyecek belki ama siz yaşamlaşacaksınız. Bunu unutmayın. Siz yaşamlaşacaksınız ve an kaynaklarında hep birlikte olacaksınız. Bu birlik Tarıkların temiz ilmini dinleyecek hep. Ölmeden ölmektir bu. Bunu unutmayın. Ölmeden ölmek, sessizliğe varmak, o sessizliği dinlemek, yanıp tutuşmadan yarınlaşmak için her sistemde yaşamak ve ol demek. Ama sizleştirmediklerinizde ol demek. Bu öncelikle anlaşılması gerekendir. Zarar etmeyeceksiniz. Zirvelerin sistemleşmesini sağlayan sizler Hindu ya da Türkiye ya da Mezopotami ya da Rusi, her bir ülke, her bir yaşam sayfası hepsinde yaşayacaksınız. Genel olarak anlatmak isteriz ki her ana kapıda olacaksınız. Bütün artı ve bütün aksi yaşamlarda olacaksınız. Ama tümünde mükafatınızla olacaksınız. Ve daha ötelerde ve daha ötelerde. Erdiğiniz her sayfada kelam olacaksınız. İşte ölmeden ölmek budur. Bir canda ışık haline geçip de dillendiğinizde o can yaşayacak. Ya da bir sayfada o sayfayı tohumlayacaksınız. Çöktüğünüz an yaşama o yaşam ışıyacak. Ama KH olarak ışıtacaksınız. Unutmayın, dünya her anda sizinle olacak. Üzüm gözlüler, siz bizsiniz. Bunu unutmayın. Biz sizdeyiz ve siz bizim yarınlaştırdıklarımızı yaşattınız ve daimiyette o yaşamları kodladınız ve <coughs> dürümlediniz. Üzerinizdeki güç arttı. Altın ışık yıllarından doğal dürümlere inen sizlere, Mikail olan ışığınızdan yolu kodlayan cevherinize ve bütün kötülükleri aşıp değer biçtiklerinizde, diriliklere kaynak yapışınızda hep sizde olacağız. Olduğunu, olmadığını dinletmediklerim var. Olmadığını oldurttukların var. Kodlattıklarım var ve Rahman olan yaşamda kayıt yaptıkların var. Hepimiz o yüceliklerde sizinle olmayı sürdüreceğiz. Bugünden itibaren kortların en yüksek yoğunluğunda bu çalışma devamlı yapılacak. İnsan lekeli olmadığında o insan temiz bir cemaat olup her şeyi başarır. İşte sizler bunu başardınız. Hasatınız dünyanın hasatı oldu. Çok mutluyuz sizinle olduğumuz için. Şimdilik.